Herkese merhaba arkadaşlar. iki bin yirmi iki D G S'ye beş ay kaldı ve son zamanlarda sıklıkla şu cümleyi duyuyorum. Sizin gibi hazırlanan öğrencilerimden ve yorumlar kısmında sizlerden. Hocam beş ay kaldı ve ben artık başlasam da yetiştiremem. O yüzden iki bin yirmi üç D G S'ye bıraktım veya bu sene olmaz hocam ben artık bıraktım gibisinden cümleler kuruyorsunuz. Şimdi arkadaşlar bu mantık çok yanlış bir mantık. Artık olmaz. Ben şu anda başlasam hiç olmaz. Sıfırım zaten, elli nete nasıl çıkacağım? Millet iki sene çalışıyor, elli net yapamıyor. Ben beş ayda mı çıkacağım? Gibisinden kendi kendinizi demoralize edecek cümleler kuruyorsunuz. Aslında bir yerde kendi kendinizi siz frenliyorsunuz. Başkasının bazen yaptığı bir şeyi şu an siz kendinize yapıyorsunuz. Çalışsam da başaramam, çalışsam boşa gidecek mantığıyla bakıyorsunuz. Şimdi ben bu mantıkların hepsine açıklama getireceğim. Lütfen videoyu sonuna kadar izleyin. Çünkü gerçekten de bu mantıklarınızda ne kadar haksız olduğunuz ortaya çıkacak arkadaşlar. Şimdi öncelikle beş ay kısa bir süre değil. Ya bunu bir e, sizinle anlaşalım bu konuda. beş ay kısa bir süre değil arkadaşlar. beş ayda gerçekten de çok güzel başarılar elde edilebilir. Ha ama bak şimdi aması ne? beş ay boyunca sen eğer sadece günde iki saat üç saat çalışacak olursan evet sen sıfır netlerden elli netlere çıkamazsın kardeşim. Burası kesin. Bunda herhangi bir şüphe yok. Ha ama dersen ki ben hafta içi dört beş saat çalışırım, hafta sonu sekiz saatlere çıkarım. O zaman sen bu beş ayda çok güzel yerlere gelirsin. Yani sıfırsan bile otuz, kırk, elli netlere ulaşabilirsin. Bu umut satmak değildir. Bakın arkadaşlar. Ben burada zaten satış da yapmıyorum. O ayrı konu da. Ben olabilitesi olan şeyler üzerine konuşuyorum. Eğer sen şu an moralin bozulmuşsa, kalan süre senin kafanı kurcalıyorsa ve konu olarak herhangi bir konu tamamlaman yoksa, yani sayılara bile daha girememişsen, cebire geçememişsen veya işte temel matematik noktasında bile sıkıntılar yaşıyorsan, sen şu an moralin bozuk bir şekilde oturuyorsun, beni izliyorsun demektir. Ama şu bir gerçek ki bu beş ayda gerçekten de çok güzel net seviyelerine ulaşabilirsiniz. Nasıl? Şimdi bakın mesela Ee, hep bu kitabı örnek veriyorum ama bu tarz kitaplar var piyasada. Antrenman Matematik bir kitabını hep örnek veriyorum ama Aktif Matematiğin de sıfır kitabı var mesela. Karekök'ün de sıfır kitabı var. Yani birkaç farklı yayının sıfır kitabı var. Ama ben Antrenman bir üzerinden şu örneği vereceğim. Antrenman bir kitabı arkadaşlar on beş günlük bir kitap. Yani eğer hakkıyla çalışırsan on beş günde bitirebileceğin günlük veya hani günlük altı saatten haftada kırk saat, kırk iki saat dersek bunu biz hani hafta sonları daha çok, hafta içleri daha az şekilde değiştirirse, yani çalışan arkadaşlarımız da izliyor bu videoları çünkü biliyorum. Hafta içi üç beş saat, hafta sonu ise altı sekiz saat aralığında çalışabilecek bir öğrenciysen Antrenman Matematik bir kitabını on beş gün gibi bir sürede bitirebilirsin. Ve sonrasında artık temel matematik seviyesinin üstüne çıkmış olacaksın ki bu da sana D G S'de sıfır netlerden beş, on, belki on beş geçmiş bilgi birikimine göre on beş netlere çıkaracak. Bak bu bir cepte. Kaç gün geçti? on beş gün. Hadi birazcık daha e, toleranslı davranalım. on beş günde ben vereyim, otuz günde temel matematiği hallettik diyelim. Ne oldu? Şubat gitti, kaldı dört ay. Bak bu dört ayda çok güzel bir şekilde sayılar, cebir, problemler ve sayısal mantık. Buralara çok güzel bir şekilde çalışırsan kırk beş netlere çok rahat ulaşabilirsin. Bak dört ayda. Neden böyle konuşuyorum? Her aya bir ünite verebilirsin. Sayılar kısmı mesela Şubat ayında ne yaptık? Temel matematiği hallettik. Mart ayına geldik. Mart ayında sayılar kısmını çok güzel bir şekilde öğrenebilirsin. Ne yaparsın? Her konudan iki yüz üç yüz soru çözersin. Ne yaparsın? Her konudan videolar izlersin. Bunları Mart ayı boyunca yaparsın. Sonra Nisan ayına geliriz. Cebir kısmına yüklenirsin. Cebir kısmından yine her konudan iki yüz üç yüz soru çözersin. Giriş seviye, orta seviye iki üç soru bankasından bir arada ilerlersin. Her gün iki yüz üç yüz soru şeklinde. Ne oldu? Nisan ayı da öyle geçti mi? Ne geldi? Mayıs ayı geldi. Mayıs ayında da problemlere yüklenirsin. Mayıs ayında da problemlere yüklenirsin bir ay boyunca. Haziran ayı geldiğinde de sayısal mantığa yüklenirsin. Bir yandan da işte denemelerini yaparsın Haziran ayında. üç güne bir deneme yaparsın. Deneme eksiğini de öyle kapatırsın. E, otuz beş, kırk, kırk beş eğer ki geçmiş bilgi birikimin ve okul tecrüben iyiyse belki elli netlere bile yaklaşırsın. Biraz da belki geometri bakacak vakit bulursun. Bu ayların bazılarında bazı bölümleri erken bitirirsen. Yani işte diyelim ki sana ne dedim? E, sayıları e, Mart ayında hallet dedim. Mart ayının e, ilk yirmi gününde diyelim ki sayılar konusu bitti. Kalan on günde mesela geometri çalışırsın. Hani ben gün gün bölüyorum da siz hafta hafta da bölebilirsiniz programınızı. Ya buradan şu sonuç çıkıyor arkadaşlar.
Burada kendinize bahane üretmeyin. beş ay kaldı, dört ay kaldı, altı ay kaldı, ben yetiştiremem, artık hiçbir şey olmaz. Bu mantıktan bir çıkın. Bu beş aylık süreçte güzel netlere ulaşılabilir. Ama şimdi bir de işin şu tarafı var. Videoyu sonuna kadar izleyin dememdeki amaç buydu işte. Şimdi tabii ki de hayat her zaman istediğimiz gibi gitmeyebiliyor. Hastalıklar oluyor, vefatlar oluyor, ailemizden birisi vefat ediyor, bir haftamız yanıyor. Covid oluyoruz, bu dönem herkes Covid oluyor, bir hafta iki hafta gidiyor. Şimdi böyle aksaklıklar tabii biz, bizi bu sınav sürecinde birazcık geriye atabiliyor. Böyle aksaklıklar yaşayabiliriz. Bu gayet normal. Bu aksaklıklar dolayısıyla da hedeflediğimiz o kırk beş netlere sayısalda belki elli netlere ulaşamayabiliriz. Ama Temmuz ayı geldiğinde emin olun bu beş aylık süreçte hakkını vererek çalışan öğrenci beş aylık süreçte çok güzel bir net birikimi elde edecek. otuz belki otuz beş netlik bir bilgi birikimini cebine koyacak. Ve bu sayede bir sonraki sene yani iki bin yirmi üç D G S'ye de çalışacak olursa, ki eğer hayallerinde bir bölüm varsa ve o bölüme girmek istiyorsa iki bin yirmi üç D G S'ye de çalışacak bu adam. O zaman ne olacak biliyor musunuz? Temmuz ayı geldiğinde sınavı kötü bile geçse otuz otuz beş netlerle yeni bir yıla başlayacak. Ve bu ne demek biliyor musunuz? Bu öğrencinin derece yapması için önünde hiçbir engel yok demek. Ne yapacak? O otuz otuz beş netleri bir yıl boyunca tekrar soru bankaları üzerinden çalışarak ilerleyecek ve elli, elli beş belki de altmış netlere taşıyacak. Bu sayede belki iki bin yirmi iki D G S'de değil ama yüzde doksan ihtimal iki bin yirmi üç D G S'de hedeflediği bölüme ulaşacak. Şimdi biz burada şu hatayı yapıyoruz arkadaşlar. Biz iki bin yirmi iki D G S'den sonra bir daha ömrü billah D G S yapılmayacak, bir daha D G S'ye girmeyecekmişiz gibi davranıyoruz. Halbuki iki bin yirmi iki D G S'ye gireceğiz. Başarılı olacağız ya da başarısız olacağız. iki bin yirmi üç D G S'ye de yine biz gireceğiz. Yani yine sen gireceksin. Ve o beş aylık, yani şu önümüzde beş ay var ya, bu beş aylık çalışma sana çok güzel bir artı sağlayacak. Artık sen Temmuz ayında Ocak ayındaki sen olmayacaksın. Üzerine beş aylık bir birikim koymuş olacaksın. Bakın şu an Ocak ayının sonundayız. Şubat'a giriyoruz. Önümüzde beş aylık bir süreç var. Bu beş ayı çok güzel değerlendirirsen belki de iki bin yirmi iki D G S'de hedeflediğin netin biraz altında alacaksın ama o istediğin bölüm belki de biraz daha az bir netle öğrenci alacak. Her şey mümkün. Geçen sene mesela bir öğrencim çok istediği bir üniversite vardı.
Bu üniversiteye ama olmaz diyordu. Çünkü o üniversite önceki sene e, sayısalda elli beş netlerle almıştı ve bu sene öğrencim elli iki elli üç net civarı yaptı sayısalda. Öyle olunca dedi ki ben oraya giremem zaten ama diğer istediğim üniversite olacak. Yanlış hatırlamıyorsam Mimar Sinan'ı istiyordu ee, ama İTÜ olur diye düşünüyordu. İstanbul Teknik Üniversitesi olur diye düşünüyordu artık. Mimar Sinan oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Yani gerçekten de istediği üniversite oldu. Yani burada, burada e, birazcık elimizden geleni yapacağız ve sonrasında artık işi oluruna bırakacağız. Ama biz elimizden geleni ardımıza koymayacağız. Bakın şu mantığa kesinlikle girmeyin. Bu saatten sonra olmaz. Ben artık kazanamam zaten. Ne yapacak? Bak biliyor musun? Bak ne kadar kötü. Bu saatten sonra olmaz. E o zaman ben ders çalışmayayım. Ne yapacağım? Aç bir film izle. Veya git bir iş bul, işte çalış. Ailemin durumu da kötüydü zaten. Bak bahane üretmeyin. Tamam, aileniz belki çok kötü durumdaysa maddi olarak çalışabilirsiniz. Ama insanların çoğu zaten bu sınava hem işte çalışıyorlar hem de ders çalışarak giriyorlar. Yani benim öğrencilerimin, koçluk yaptığım öğrencilerin çoğu bu şekilde zaten. Ama ben bu şekilde yani hem işte çalışıp hem de D G S'ye çalışan öğrencilerimden de çok öğrencimi istediği üniversitelere, istediği bölümlere yerleştirdim. Yani burada aslında önemli olan zamanın genişliğinden çok öğrencinin istekli olması ve motive olması. Burada sizin kendi kendinizi sürekli motive etmeniz lazım. Bu videolarla bizler, yani öğretmenleriniz, işte bazı kanallar, YouTube'daki kanallar sizleri motive etmeye çalışıyoruz. Ama bu motivasyonlar sizin kendi kendinize, içsel motivasyonunuza sadece dışarıdan ufak bir destektir. Asıl o içsel motivasyonu arttırmak için sizin çabalamanız lazım. Ve insanın en e, insanı en iyi şekilde motive eden şey de kendi gerçekleştirdiği başarılardır. Eğer çok canınız sıkılırsa, sınav maratonunda çalışırken, derslere bakarken, konulara çalışırken çok canınız sıkılırsa geçmişte gerçekleştirdiğiniz başarılarınızı düşünün. Çalıştığınız ve aldığınız karşılıkları düşünün. İşte daha önce girdiğiniz sınavları ve sınav sonucunda elde ettiğiniz başarıları düşünerek kendinizi şu konuma koyun. Çalışırsam başarı elde ediyorum. O zaman şimdi de çalışayım ve başarımı elde edeyim. Bak tamam, Temmuz ayından itibaren belki yedi aylık bir süre geçti. Şu ana kadar çok bir şey yapmadın. Ama artık bir şeyler yapmak zorundasın. Eğer evdeysen günlük sekiz saat civarı, eğer e, bir işte çalışıyorsan hafta içi üç beş saat, hafta sonu altı sekiz saat arası çalışma yapmaya başla.
Denemeler de yapmaya başlayın arkadaşlar. Yani hiç deneme yapmamış arkadaşlarım var. Hiç deneme yapmadan olmaz. Ara ara denemeler yapın. Eğer konu eksiğiniz çoksa iki üç haftaya bir, aya bir, ama konu eksiğiniz azsa haftaya bir, iki haftaya bir, bir buçuk haftada bir, on güne bir denemeler yapmaya çalışın arkadaşlar. Denemeler bizim konumumuzu bize anlatır. Ve elde ettiğimiz küçük başarılara da sevinelim arkadaşlar. Yani bir denemede yirmi beş net yaptım, bir denemede otuz net yaptıysan buna sevin. Demek ki biraz ilerleme var. Ama şuna kesinlikle üzülme. Bir denemede otuz yapıp sonraki denemede yirmi beş yaptıysan buna üzülme. Bunun sebebi senin bilgilerinin kaybolması, çalışmalarının boşa gitmesi değil. Bunun sebebi birinci yaptığın denemenin biraz daha kolay, ikinci yaptığın denemenin biraz daha zor olmasıdır. Çalışmalarımızın hiçbiri boşa gitmez. Elinizden geleni ardına, ardınıza koymayın arkadaşlar. Çalışmalara devam edelim. Bu beş ayı en mükemmel şekilde değerlendirelim. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar dilerim.